Mersin Üniversitesi ile Nil R T V arasında yapılan anlaşma gereğince her hafta salı ve cuma günleri canlı olarak yayınlanan Tercihimiz Mersin Üniversitesi programımıza hoş geldiniz. Mersin Üniversitesi'nin fakülte, yüksekokul, meslek yüksekokul ve enstitülerini alfabetik olarak ele aldığımız programımızın bugünkü konuğu Mersin Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Sayın Hakan Akdağ olacak. Sayın Hocam, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk Baha Bey. Sağ olun.
Sizi burada görmek çok mutluluk bizim için hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Eksik olmayın. Sayın Hocam, öncelikle Profesör Doktor Hakan Akdağ kimdir? Bize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Evet. Yani akademik olarak e, Hakan Akdağ e, eğitimci bir ailede yetişmiş. E, iki bin bir yılında lisansını, iki bin beş yılında yüksek lisansını, iki bin sekiz yılında da doktora programından mezun olmuş. E, şu anda da Mersin Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde öğretim üyeliği yapan e, bir kişidir. E, Mersinlidir, Silifkelidir.
Evet. Evet. <laughs> Harika hocam.
<laughs> E, kendi hem ülkemize hem de memleketimize hizmet etmek kadar e, onurlu, gururlu bir şey yok Baha Bey.
Kesinlikle bunu hep yansıtıyorsunuz hocam.
Çok, evet.
Her defasında söylüyorum, yine söylemek isterim.
Evet. Çok sağ olun.
Kesinlikle Mersin Üniversitesi ve çevrenizdekiler sizin gibi kıymetli birisinin varlığından çok e, mutlu ve gururlu hocam.
Hı hı. Çok sağ olun. Evet.
Eksik olmayın.
Hı hı.
E, hocam programımızın başında Eğitim Bilimleri Enstitümüz hakkında genel bir bilgi rica ediyorum sizden.
Evet.
E, hep fakülteleri, yüksekokulları, meslek yüksekokulları biliyoruz ama enstitü anlamıyla öncelikle nedir ve e, kimler başvurabilir, hangi alanlarda başvurabilir?
Hı hı.
Bize kısaca bilgi verir misiniz lütfen?
Evet. E, özele geçmeden önce, Mersin Üniversitesi'ne geçmeden bir eğitim kavramından bahsedersek, e, eğitim aslında baktığımız zaman e, eşittir değişimdir.
Lütfen hocam.
Ama bu nasıl bir değişimdir?
Çok güzel.
Olumlu manada bir değişimdir. Gerek bireylerde, gerekse e, toplumlarda, e, daha da gerekse e, siyasi ünite olarak devletlerde.
Evet.
Bu değişim olumlu manada, bu değişime zaten direnç gösteren birey de olsa, toplum da olsa, siyasi ünite de olsa yok olmaya mahkumdur.
Yok oğlum. Evet.
Yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, yani eğitimdir ki bir milleti ya özgür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder.
Evet hocam. Terk edin. Evet hocam.
Bu anlamda eğitim öğretim faaliyetleri gerçekten son derece önemlidir.
Ee, özellikle bireyin gelişmesi açısından, toplumun gelişmesi açısından, devletin devamlılığı açısından çok önemli bir enstrümandır. Ee, kalıcılık açısından da son derece önemlidir. Bu açıdan eğitim, öğretim faaliyetlerine gereken hassasiyet ve önem gösterilmelidir. Mersin Üniversitesi özelinde baktığımızda Eğitim Bilimleri Enstitümüz iki bin sekiz yüz dokuz sayılı kanunun otuzuncu maddesinde yirmi altı Temmuz iki bin on tarihinde resmen kuruluyor ve bu kuruluştan itibaren daha öncesinde Fen Bilimleri Enstitüsü, Sosyal Bilimler Enstitüsü, Sağlık Bilimleri Enstitüsü bünyesinde mesela orada lisansüstü eğitim alan arkadaşlarımız eğitim bilimleri alanında Eğitim Bilimleri Enstitüsü çatısı altında artık lisansüstü öğrenim görmeye başlamışlardır.
Evet. Evet hocam.
Ee, bu kurulduğu andan günümüze kadar bin iki yüzün üzerinde de mezun vermiştir.
bin iki yüz lira. Evet.
Yani on dört senelik süre içerisinde.
Evet.
Ee, şu anda da on anabilim dalı ve on anabilim dalında görevli yüz yirmi altı öğretim üyesiyle lisansüstü anlamda bir e, hizmet veriyoruz.
Çok yüksek bir rakam hocam gerçekten. yüz yirmi altı öğretim üyesi.
Evet, e, yani öğrenci sayısına baktığımızda da e, yüksek lisans ve doktora programında kayıtlı öğrenci sayımız sekiz yüz doksan bir.
Çok, evet hocam.
E, ve bu anlamda hem bölgenin hem de e, Türkiye sıralamasına baktığımızda azımsanmayacak derecede önemli bir <clears throat> katma değer sağlıyor.
Evet. Kesinlikle hocam.
E, bu açıdan Eğitim Bilimleri Enstitüsü e, sadece e, kendi eğitim bilimleri alanında değil, disiplinler arası bir yaklaşımla e, lisansüstü boyutta e, hizmet veriyoruz.
Evet hocam. Peki e, belli fakültelerden mezun e, öğrenciler mi katılabiliyor buraya? Eğitim bilimleri, fen bilimleri ayrılıyor ama.
Şimdi evet, yani bu lisans mezuniyetiyle alakalı e, bizde şu anda mevcut e, açık aktif program olarak on anabilim dalımız var.
Evet. Evet hocam. On, on.
Bunlardan e, mesela saymak gerekirse temel eğitim bölüm anabilim dalımız var.
Evet.
Türkçe ve sosyal bilimler eğitimi var. Fen ve matematik eğitimi anabilim dalımız var.
Evet. Hı hı.
E, güzel sanatlar anabilim dalımız var. Beden eğitimi ve spor.
Bir şey soracağım hocam. Çok özür dilerim.
Hı?
Fen ve matematik mesela fen bilimlerinde olması gerekmiyor mu? Yani böyle bir e, nasıl bak, bak bakılıyor bu, burada?
Şimdi e, o fen bilimleri e, mesela fen bilimleri alanında e, daha çok pür alanlar dediğimiz fizik, kimya, biyoloji veyahut da disiplinler arası yaklaşımlara ele alınan programlar Fen Bilimleri Enstitüsü bünyesindeyken bizde bu alanların eğitim boyutu, eğitim yönüyle ele alınan programlar yer almaktadır.
He, evet. Eğitim yönüyle, boyutuyla. Evet hocam. Hı hı.
Bunun yanında başlı başına eğitim bilimleri anabilim dalımız var. Bilgisayar ve öğretim teknolojileri eğitimi anabilim dalımız var. Toplamda on anabilim dalında hizmet veriyoruz.
Hepsinde aktif öğrencimiz var.
Aktif öğrencilerimiz var.
Hı. sekiz yüz doksan bir öğrencimiz var.
Evet.
Çok yüksek gerçekten.
Evet.
yüz yirmi altı öğretim üyesi var.
Evet.
Belki bazı üniversitelerde küçük üniversitelerde anca bu kadardır değil mi hocam? Yani öyle büyük ki gerçekten şey.
Evet. Ya bizim bu avantajımız Mersin Üniversitesi'nde eğitim fakültesi gibi büyük bir, güçlü bir kadroya sahip olmamız.
Evet.
Yani zaten Eğitim Bilimleri Enstitüsü'ndeki bize destek veren hocalarımız eğitim fakültesinde. Yani yüzde doksan beş doksan altı oranında eğitim fakültesinde kadrolu olan öğretim üyelerimiz.
Evet. Kadrolu.
Bazı programlarımızda disiplinler arası yaklaşım çerçevesinde diğer fakültelerden, meslek yüksek okullarından da öğretim üyelerimizden destek alıyoruz.
Evet, gelebiliyor. Evet hocam.
Hı.
Hocam çok teşekkürler. Çok kıymetli bilgiler veriyorsunuz.
Rica ederim. Hı.
Ee, programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Son olarak e, akademik kadromuz hakkında neler söylemek istersiniz hocam? Hepsini anlatmak mümkün değil ama yani e, eminim çok donanımlıdır.
Akademi. Evet. Evet.
E,
Kendi alanında uzman gerçekten e, Türkiye'de e, sayılı bir akademik kadroyla çalışıyoruz.
zaten bölgenin de şeyi dediniz değil mi?
Evet, bölgenin de mesela bazı programlarımız var. E, yakın komşu üniversitelerimizde, illerimizde bulunan üniversitelerde bu programlarımız yok.
Evet.
Sadece mesela Mersin Üniversitesi Eğitimler Enstitüsü'nde var ve e, talep görmesi de oldukça yüksek.
Çok doğru. Evet.
Bu anlamda e, biz kendimizi çok şanslı hissediyoruz bu konuda.
Evet.
Yani adaylarımızı da özellikle Mersin Üniversitesi Eğitimler Enstitüsü'nü tercih etmelerini istiyoruz.
Evet, bekliyoruz kendilerini de.
Bekliyoruz.
Hı hı. Hocam çok teşekkür ederim. Çok kıymetli bilgiler verdiniz.
Rica ederim. Ne demek? Çok sağ olun.
Eksik olmayın, şeref verdiniz hocam.
Çok sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Mersin Üniversitesi ile Nil R T V arasında yapılan anlaşma gereğince her hafta salı ve cuma günleri canlı olarak yayınlanan Tercihimiz Mersin Üniversitemizin bugünkü konuğu Mersin Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Sayın Hakan Akdağ idi. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.